Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz olacak Fortnite Event Teori 6. sezon 2. bölüm 6. sezon. Arkadaşlar bu video siyah ekran olacak. Biliyorum biraz teori yapmak için erken ama biz böyle bir karara ulaştık arkadaşımla. Arkadaşlar bakın. Şimdi biz bir döngünün içindeyiz değil mi? Bakın,
Evet. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi
bakın arkadaşlar, herkes yorumlara yazsın. Bir dakika. Herkes yorumlara yazsın. Şimdi buranın teorisine de geçeceğiz. Herkes yorumlara yazsın. Event güzel miydi, kötü müydü? Benim event'e 10 üzerinden 6. O 5.
Ben 5,5 çünkü son 4 yarış yaptım.
Aynen, Burak diyor ki arkadaşlar.
Alakasız olduğu için 5 puan veriyorum ama onun dışında
Arkadaşlar Burak diyor ki ses gelmezse diye söylüyorum. Burak diyor ki biz savaş biletinde karakterleri görmedik ama bunun için 5 puan veriyorum dedi. Ama bizim döngüyü kurtarmamız oradan da 5 puan ekliyorum. Benim event'e 10 üzerinden 5 dedi. Benim event'e 10 üzerinden 6. Neden biliyor musunuz? 5 puanı şeyden ekledim. Bizim kurtarmamızdan ekledim. 1 puanı da vizitörü görmemizden. Ve o aslında buçuk puanı vizitörü görmemizden. Diğer buçuk puanı da Ceno ve kız kardeşlerden ekledim. O yani beni çok şaşırtan bir olay oldu. Gerçekten çok şaşırtan bir olay oldu. Teoriye geçmeye başlarsak. Burak sen söyle şimdi teorini.
Ya kanka benim teorim şöyle, biz önceki sezonda sonuçta biz bir döngünün içindeydik ya, hala döngünün içindeyiz. Bizim bu otobüsten atlamamız döngüde olmamız. Ayrıca oyunun güzel olması.
Ya evet yani. Şimdi benim şöyle bir beklentim vardı event'ten. Söyleyeyim. Benim event'ten şöyle bir beklentim vardı. Döngü patlayacak, etrafındaki riftlere güç verecek ve oluşturacak arkadaşlar. Yani oluşturacak.
Yani evet arkadaşlar, bizim
Ondan sonra onlara oraya boss gelecekti. Fortnite 4 milyon 5 milyon oynanıyor. Size şunun netini vereyim, 5 milyon oynanıyorsa diyelim ki şeye çıkar 6 milyon 700 bine çıkar. Size bunun netini vereyim arkadaşlar. Bakın eğer öyle bir şey yapsaydı 6 milyon 700 bin çıkardı. Ve o getirdiği avcılar bizim ne işimize yaradı yani.
Ya ayrıca arkadaşlar mesela atıyorum ben Mineş teorisi yaptım bir sürü. Hatta baktım bütün bakabileceğim çizgilerdir, okulda şurayadır, buradır. Hepsine baktım, özellikle belki bildiğiniz diye. Medusa yenebilen tek kişinin zırhı Mineş'inki gibi ve Mineş'in zırhında dikkat ederseniz eğer şeyler var. Medusa işaretleri var.
Evet yani. Evet. O da doğru. Kuru kafa ve Madison muydu, öyle bir şeydi.
Ve kanka sen istersen şu an oyuna girip bak.
Ha baktım baktım, ben şu an zaten oyundayım. Arkadaşlar ama ben siyah ekran olarak gözüküyor. Arkadaşlar o siyah ekran sorununu da çözeceğiz. İnşallah çok yakın bir zamanda siyah ekran sorununu da çözeceğiz. Yani eventteki teorilerimizi yapacağız.
Eşya alacağım.
Arkadaşlar sonsuz parşömene siz bu videoyu izledikten sonra sonsuz parşömen var ya 46 seviyede. Sonsuz parşömen diye bir sırt çantası var. Rümperest'in. Ve o sonsuz parşömene girdiğimizde şu amblem nedir? Galactus amblemi. Peki.
Kanka o Galactus amblemi değil. Bak şimdi, onun bir olayı vardır bak.
Arkadaşlar ama bakın. Şimdi benim şöyle bir teorim de var. O küp sezonlarla değişerek, yani küp patladı.
Evet çünkü
Bence küp patladı. Sinsi santralden, o sinsi santralden sinsi adı üstünde sinsi bir şekilde bizim haberimiz olmadan yeni bir küp oluşturuldu.
neden mor ve
Ve Galactus eventinde Galactus o küpü ele geçirmeye çalışıyordu. Ondan sonra onu küçülterek küre haline getirdi. Değil mi? Yani o küreyi Galactus ele geçirmeye çalışıyordu ve küp neye dönüşmüştü benim teorimde?
evet
Küp neye dönüşmüştü? Küreye. Peki küpün üstünde hangi amblemler vardı? Adı neydi? O ne bileyim, sonsuz parşömendeki amblemler vardı.
Rümperes'te aynı.
Ve
Evet ve Rümperes'in meditasyon dansında da aynı amblemler var.
Galactus ve küp amblemleri var orada. Yani Galactus ve küp amblemleri var.
Ya Galactus'a benzer bir amblem aslında. Galactus'a diyebilirim.
Aslında vahşi amblemine de benziyor biraz. Yani
Ya ben şunu söyleyebilirim ki bu sezon eventi bence güzel olacak geçen sezondan. Çünkü bu sezon çok fazla şey getirdiler. Ondan sonra çok fazla sponsor kaldı. Falan ama bence bu sefer eventi güzel oynamak zorunda. Çünkü eventte bir tek Johnny'yi gördük.
aynen yani.
O da zaten trollü.
Iron Man.
Aynen yani bu sezon
Senin orada dünya patlayacak, kapatalım mı diyor.
var ya, eğer benim dediğim gibi bir şey olsaydı Fortnite'in Burak 6 milyon 700 bini 8 milyon falan oynanırdı. Biraz abartmış olabilirim yani. 8 milyon değil de 7 milyon falan oynanırdı. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar Fortnite aslında bayağı bir oyuncu kitlesi kaybetti. 300 bin, 400 bin gibi bir oyuncu kitlesi kaybetti. Neden? O 300, eğer 400 bin sayarsak 200 bini eventin aşırı kötü olmasından, diğer 200 bini Merkez Bankası sistemi. Bak Iron Man sezonunda ben aslında arkadaşlar ben Roblox'u çok seven biriydim Iron Man sezonunda. Ve arkadaşlar ben Iron Man'i kestikten sonra Merkez Bankası'nın açıldığını öğrendiğimde dedim ki Roblox kimdi aga? Roblox neydi? Neydi? Yani oyun çok sarmaya başladı. Ve ben her gün yani saat 2-3'e kadar oynuyordum Iron Man sezonunda. Onu geri getirmeli arkadaşlar. Yani Merkez Bankası.
Ya arkadaşlar ben şimdi şöyle düşünüyorum. Hani mesela atıyorum. Mesela biz geçen sezon eventinde ne gördük? Küre patlıyordu. İşte biz trailer izledik. Ondan sonra John Wick'in yanına geçtik falan. İşte benim bunu şeyle yapmam çok biraz şey oldu. Troll oldu biraz. Ben Social yine o kız var ya, bir kız Joker çünkü onunla yapmam biraz troll oldu ama neyse orayı hiç karıştırmıyorum. Yani arkadaşlar şöyle ki bence bayağı saçma bir event. Bu event aslında mecburen iyi bir event yapacaklar.
Aynen arkadaşlar, yoksa Fortnite size bir şey diyeyim mi? Çok kötü bir kitlesi, çok fazla bir kitlesini kaybeder. Ben Fortnite'ı bırakmam ama aşırı çok ara veririm. Yani 2-3 ay ara veririm Fortnite'a. Yani yeni sezon gelene kadar, eğer kötü bir event yaparlarsa yeni sezon gelene kadar Fortnite'a ara veririm. Onu size söyleyeyim.
Ya arkadaşlar
Yani arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Şimdi aklıma geldi. Biz event'e girdiğimizde ne vardı? Doktor Slone. Arkadaşlar o Doktor Sloan'a ne oldu şimdi? Ve arkadaşlar biz bir paralel evrendeyiz. Yani biz bir döngünün içindeyiz. Ve eğer şeyin geldiği dünya nerede? Yani mesela John Cena'nın geldiği dünya da var. Bu dünya yok olabilir. Ondan sonra şöyle bir şey de olabilir. Adı neydi?
Johnny'nin yedek dünyası
John Ondan sonra Johnny'nin, ondan sonra arkadaşlar şöyle bir soru var. Ya neydi? Mesela John Cena'nın getirdiği Terminator'dur. Ondan sonra uzaylıdır. Predator'dur. Belki onlar gizlice John Cena'nın geldiği dünyaya gitmiştir. Oradadır. Bir dahaki sezon biz oraya ışınlanacağızdır. Yani bir sürü şey olabilir bu eventte. Yani o eventte çok bir beklentimiz yoktu.
Arkadaşlar yani bir dakika bekler misin kanka?
Tamam.
Yani şöyle olabilir aslında.
Evet.
Nasıl söyleyeyim? Kanka sen devam et. Ben ne diyeceğim onu.
Tamam. Arkadaşlar yani genellikle çok erken olduğu için bizim de yani kusura bakmayın çok bir teorimiz yoktu. Yani kusura bakmayın çok bir teorimiz yoktu arkadaşlar. Çünkü yani daha sezon geleli 3-4 hafta oldu. Bunun için böyle arkadaşlar videomuz kadardı. Daha çok
Değil değil, bekle, benim daha bir teorim daha var. Ya arkadaşlar şimdi Fortnite bu kadar evet. Geçen sezon çok fazla sponsorluk aldı ama bu sponsorluklardan ne bileyim Terminator'ı gördük. Savaş karakterlerin bazılarını trailer gördük. Geçmedi.
tamam.
Biz bu kadar teori yapmışken sen Mines'ini de göstermedin nedense. Şu anda nasıl diyeyim size? Şu anda büyük ihtimalle yapacağı şey şu. Bu eventten önce oyunda büyük ihtimalle nasıl? Yani benim şeyim şu. Jones'i yani sürekli bu kadar karakter getiriyor ve geçen sezonda ne dedi? Kaos'a ihtiyacı olduğunu söylüyordu.
Ne ihtiyacı olduğunu?
Kaos.
Aynen ve plan değil mi? Kaos yaratmak dedi. Yani tövbe tövbe yaratmak demek de kaos yapmak demekti. De. Yani biz
Yani benim düşüncem şu. Eğer Galactus bizim evrenimize saldırdıysa demek oluyor ki bizim evrenimiz çok güçlü bir evren. Demek ki biz dünyada yaşamıyoruz.
yani evet
Galactus henüz daha dünyaya saldırmaya hazırlanmıyor bile.
evet o da var.
Biz Galactus'u görecek olsak Marvel'la anlaşma yap. Marvel bir filmi çıkartırdı Fortnite'la anlaşma yapmadan önce. Bize diyor ki Fortnite'da ana evreni değil de var.
Yani ve Marvel
Neyse bunu geçiyorum.
Tamam kanka sen söyle. Arkadaşlar Burak sen eventine teorine geri ya, kaldığın yerden devam edersin. Arkadaşlar ben yani Marvel'ın çoğu filmini izlemiş biri olarak söylüyorum bunu. Eğer yani bence bu Galactus olayı Fortnite'e özel bir şey olacaktı. Neden? Çünkü Marvel
Ve demek ki eğer saldırıyorsa
daha önceki yani çünkü
bizim evrenimizde çok güçlü bir kaynak vardır.
evet yani o da nedir? Sıfır noktası döngü. Ve arkadaşlar ben çok Marvel'ın çok şeyini izledim. Filmini. Ne bileyim Ant-Man'dir, ondan sonra Endgame'dir. Hepsini izledim neredeyse. Ama bu Galactus olayı Fortnite özel bir şey. Çünkü eğer yani Fortnite özel bir şey olmasaydı Marvel daha önceden bunu filmlerinin bir tanesinde gösterirdi değil mi Galactus'u?
Ki işte
Yani ki biz hiç
geçen sezon
geçen sezon yani zaten ben çok beğenmemiştim. Yani beklediğim eventi de almadı.
evet mesela Savaş Kulesi'nde bunun karakterleri geldi. Suikastçı, suikastçısı geldi. Aynı Kadın suikastçısı geldi. Aynı yine.
Aynen arkadaşlar.
Ondan sonra kim geldi mesela bu sezon? Lara Croft.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Diyenler vardır.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Yok ya bu olamaz. Belki çok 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 az ihtimalle olabilir arkadaşlar bu. Şey adı neydi? Belki Medusa mıdır? Medison mudur? Neydi? Medusa mı?
Medusa. Ama kanka şöyle bir var.
Medusa. Bakın Medusa
Beni dinle. Beni dinle. Medusa mitolojisi canlı. Medusa'nın kardeşleri var kanka iki tane.
kanka belki Medusa şey maske takmıştır Kadim Kule suikastçısının yerine. Yani maske takmıştır. O gerçek yüzü değildir. Maske takmıştır.
Peki kanka Maybe mitolojisi canlı ya Maybe. Maybe dönüşebiliyor bir şey. Medusa neden dönüşüyor? Neden farklı şeylere dönüşüyor? Mustafa dönüşüyor? Bence burada bir olayı var.
Aa evet. Ama ben bu sezonun yani eski sezondaki karakterlerle pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü ama bak şöyle bir yandan olabilir eski sezonlarla alakası. Eski sezonun önceki sezonun eventinde bize o karakteri göstermediği için Yani bu sezonda gösterebilir. Evet Burak, senin de başka söyleyeceğin bir şey yoksa ben videoyu izninle durdururum.
Ya bakın ben şunu söyleyemedim. Onu az önce şey mesela Galactus'un önemli kalkıyorsun tabii. Galactus dedi atlıyor bilmiyor dedi. Galactus çok aç bir insan yanlış hatırlamıyorsam. Galactus çok güçlü gezegenlere saldırıyor. Demek ki bizim evrenimizde büyük bir güç kaynağı var. Sonraki bizim evreni kesin yine ayarlarıyla oynadı.
Aynen abi, bu Genesis yine bir işler karıştırdı ama. Yani neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Teorilerden daha çok gelmesini isterseniz tabii biz çok erken teori yaptık. Yani trailerlar gelene kadar bir daha teori yapmayacağız. Onu da size söyleyeyim. Yani trailer gelene kadar biz bir daha teori yapmayacağız. Bu yani sadece bir mini düşünce teorisiydi. Mini teorisiydi. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın.